Lütfen. Oğlum sen niye vuruyorsun ha lan İlker?
<laughs>
O.
Hayır.
Hadi.
İmkansız kardeşim çünkü şimdi biliyorsun kardeşim.
Baksanıza abi. Ulan lan lan fare. Lan İlker yaptığın ayıp.
<laughs>
Yaptığın iş ayıp.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika vurmasana.
Heh.
Bir saniye kankam.
Heh. Söyle söyle. Söyle.
Bir saniye. Dur şurada.
Söyle konuyu söyle. İlker kanka ben bu videoya artı 1000 like istedim. Sen kaç like istiyorsun? Hadi bir like iste.
Kardeşim 1000 like diyorsan ben de 1200 like diyorum ve sözü kapatıyorum.
Hadi bakayım. Bak 1200 like olursa o zaman şöyle olsun. Bu videoya 1200 like gelirse bir dahaki böyle YouTuber 1 vs 1 videosunun içine bir tane premium kodu saklayacağım. Bu kadar.
Çok iyi kardeşim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu kadar. Bu kadar. İddiada bulundum kardeşim. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve yanımda gördüğünüz gibi İlker kardeşim var. Hoş geldin İlker.
<laughs> Hoş bulduk kardeşim ama kız sikiliyim.
Kanka <laughs> İlker Ebru'nun hesabına girdi bu arada.
Yapacak bir şey yok.
Yani başkası ismini kullandığı için. Arkadaşlar bu arada sunucunun IP'si açıklama kısmında var ve siz de bu videoyu izlerken ben de sunucuda olacağım. Gelip ben de burada vs atabilirsiniz. Bugünkü konum farkedilmem ve YouTuber'lar vs serisinin ilk konu sensin kardeşim. Ne düşünüyorsun hadi? Bir şeyler söyle. Burada bir şeyler söylemen gerekiyor.
Kardeşim şurada olmam gerekiyor aslında. Şurada. Tam şurada olmam gerekiyor.
He kardeşim.
Ama işte biliyorsun kardeşim bana hiç önceden haber vermediğin için böyle böyle şey olduk yani.
Tamam o zaman arkadaşlar dediğim gibi videoya geçmeden önce İlker'le benim VS'min şerefine güzel bir like sayısı atarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum.
Anlatabiliyor muyum yani?
Çok konuşamadım lan. Çok mutlu olurum ve Erenay mi kazanır, İlker mi kazanır yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman hadi VS'ye geçelim. Evet arkadaşlar ilk partta karşınızdayız. Yine karşımda İlker kardeşim var. İlker kanka seni böyle nasıl bir şey olacak bilmiyorum ama o beklenen VS sonunda gerçekleşiyor kardeşim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne diyorsun lan sen? <laughs> Vallahi bilmiyorum kardeşim.
Araya.
Vallahi bilmiyorum. Ben USC'yi çok sevmem böyle.
Şu ben şuna bir...
Bu USC'dir, cartürtür.
Sen neyler sendin kardeşim?
Hiç sevmem kardeşim.
Oğlum fazla da ezme lan beni.
Vallahi ben <laughs> biliyorsun Skywars falan severim ben kardeşim.
Şş, İlker. Kardeşim. Gel lan. Hadi oğlum hep böyle ortalığı kaçacak mısın lan? He? Fare. İlker kardeşim bu arada çok seviyorum.
Yo.
Biliyorsun zaten. Oğlum kanka bu ayıptır lan. Şş.
<laughs>
Bu net ayıptır bu arada ha. Duydun mu beni? Neyse neyse.
Duydum kardeşim.
Bunlar hep sana avans olsun. Tamam mı? Çok da şey olmasın.
<laughs>
Yakıyorsun makıyorsun böyle kaçıyorsun. Adam akıllı vs gelmekten korkuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bizim küçük faremiz. Hadi.
Kardeşim dışarıdan geldim kardeşim ezme.
Hadi.
<laughs>
Hadi dışarıdan gelmiş miş miş miş. Fareymiş miş miş. O logo oldu lan.
Vallahi bir şey girdi ama kardeşim. Ben saymam kardeşim onları biliyorsun.
Oğlum. Oğlum bak sen böyle kaçarak mı oynayacaksın harbiden ya?
Kardeşim yok kaçarak oynamayacağım.
Hadi gel bakalım.
Eramus, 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 Eramus.
Ne yapıyorsun oğlum? Al sana Hero'muz lan. Hadi.
Aa!
Aa, sen de mi ölüyordun lan? Senin şu lavını ben bir kapatayım da aklın başına gelsin.
Vallahi ben de ölüyordum kardeşim.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda bir dahaki bölüme hangi YouTuber'ın geleceğini, hangi YouTuber istediğinizi yazmayı unutmayın lütfen.
Hayda lan.
Oğlum sen niye vuruyorsun ha lan İlker?
<laughs>
O.
Hayır.
Hadi. Aa! Kazan, sen mi kazandın? Kaç kalp? 2 kalp mi?
Kardeşim ben kazandım 2 kalp. <laughs>
Ya kardeşim hadi bak, bu oyunu salmış olayım, tamam mı? Hadi bu el salmış olayım. Love mav koyuyorsun.
Hey. <laughs>
Ben direkt arkadaşlar love mav sevmem. Direkt dalarım kardeşim.
Ya bırak kardeşim bırak.
Sana şimdi SC atıyorum. Gel. SC yerse SC gel.
At kardeşim.
Öyle yok.
Sıçtık şu an arkadaşlar.
Love kullanma. <laughs>
<laughs> Sıçtık şu an arkadaşlar.
Öyle love kullanmakmış. Yok kardeşim benim elim soğuk taktikleriymiş maktikleriymiş. Ben bilmem kardeşim. Haberin olsun.
Bu ne lan? Köylü gibi abi bu ne?
Hadi bakayım.
<laughs>
SC oğlum mu? Yerse, yemezse.
Hayda kardeşim 8 tane ok. 8 tanesini de yemememiz lazım biliyorsunuz chat.
Yep.
Şöyle bir hop kardeşim.
Oğlum ok niye tutturamıyorum?
Tabii.
Çok saçma ha.
Tabii ki kardeşim. Tabii ki, tabii ki diyoruz.
Şu an o var ya, o bilerek ok atmıyor bana.
Tabii ki.
Sonra beni okuyacak. Ya İlker'i görüyorsunuz değil mi?
Hayda. Dedim ben SG olursa kardeşim dedim. Çok sıkıntı dedim.
Yani SC'de bir tık sıkıntı olabilir senin için.
Bunu biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Kardeşim o oku atmasan hani çok sıkıntı.
Abi yapma. Atma şu okunu.
Abi yapma, atma şu izmaritini.
Kardeşim İlker'e SC'de kimin patron olduğunu gösterdim gördüğünüz gibi. Bu arada kanka hitleri mitleri beğendin mi?
<laughs>
Nasıl gözüküyor sunucu?
Hitler bir tık güzel. Çok beğenmedim.
Bir tık güzel değil mi? Benim de hoşuma gitti. Ama bir tık ama. Ha? Siz de dediğim gibi açıklamada zaten IP'si var.
Evet kardeşim.
Gelip benle burada oynayabilirsiniz. Farko da belki arada girer. Belki. Belki böyle çok şey yapmasa bile. Şimdi bak. Bir tane vs var. Onu biliyor musun?
At bakayım kardeşim.
Combo diye bir olay var. Bunu biliyor musun?
Kardeşim combo burada çalışıyorsa oynarız.
Bak çalışıyorsa sana bir şey diyeyim mi? Deli dehşet oynarız burada. Gel.
Tabii kardeşim.
Attım.
At bakayım.
Attım. Attım gel.
Noel.
Gel bakalım seninle bir combo kapışalım.
Okay.
Bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bu videonun şifresi de REKT olsun. REKT ile alakalı kelimeleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kabul ettin mi?
Aa çok geçsin diyor. Bir daha at bakalım.
Dur bir daha atayım kardeşim gel. Gel bir daha atalım. Ve burada gördüğü gibi artı 3 like gelirse video arkadaşlar burada yazdığı gibi çok sevinirim. Hadi bakayım. Kola arama zamanı, hazır mısın İlker'cim?
Ya oğlum ya. Sıçtık şu an.
Kardeşim o kolu bırakmaya hazır mısın? Yerine bırak o kolu.
<laughs> Sıçtık şu an kardeşim.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Sıçtık.
Oo, sanırım çalışıyor.
Sıçtık şu an kardeşim.
Sanırım çalışıyor bu arada. Ama sen bir tık daha iyi biliyorsun.
Vallahi çalışıyor bir tek.
Burada beni İlker kesebilir. Çünkü İlker benden daha iyi GPS yaptığı için.
İmkansız kardeşim. Çünkü biliyorsun kardeşim.
Baksanıza abi. Ulan lan lan fare. Lan İlker yaptın ayıp.
<laughs> Abi eğim tutturamıyorum eğim.
Yaptığın iş ayıp. Rezalet. Eğim almak harbiden o komboda çok önemli. O
Evet, bayağı bir önemli hem de.
kombosu olması benim hoşuma gitti ya bu arada. Hani harbiden her serverda böyle şey olmaz. Kolay kolay combo bulamazsın.
Tabii tabii.
Benim kask... O setim kırılıyor. Seninki de kırılıyor. Seninki niye kırılmadı lan?
Kardeşim kırıldı şu an. Ölüm ölüm.
Oo GG.
Ne?
Nasıl kestin lan? Nasıl kestim oğlum? Çok saçmaydı. Nasıl kestim?
Sen kesin değil mi?
Evet.
Vallahi bilmiyorum.
Kardeşim ben ikinci set var diye biliyordum. Bir daha gelsene buna. Allah aşkına bir daha gel.
<laughs> At bakayım bir daha kardeşim.
Ya arkadaşlar durum 2-1 oldu görüyorsunuz. Şimdi İlker'i ben hani bir fazla şey yapmak istemiyorum ama tamam.
<laughs>
İlker'in de günahını almayın harbiden çünkü şey ya çocuk dışarıdan yeni geldi, direkt videoya soktum. İlker'in de günahını almayın.
Evet, ben bugün Eskişehir'e gideceğim.
Aynen kardeşime.
Erenay kardeşim aradı beni. Dedi böyle böyle. Bakın şu an bir saat sonra otobüsüm olmasına rağmen videoya geldim yani düşünün.
<laughs> Hadi go. İlker'in de ismini almışlar burada yani farkedilmem olarak başka birini görürseniz arkadaşlar inanmayın, onu baştan söyleyeyim. Değil mi İlker?
Evet kardeşim.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben nedense tıklayamıyorum şu anda. Hiç yani.
Ya şimdi şöyle, buraya combo oynamamız için, burada combo oynamamız için alışmamız lazım.
Aynen.
Önce bayağı bir vs atıp alışmamız lazım.
Bu sayılmaz.
Sonra komboya girirsek daha iyi olur.
Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Var mı senin atmak istediğin bir şey? He? Gel bir tane daha bu ulti gel.
Bakayım ne varmış kardeşim.
Gel bir tane daha bu ulti Allah aşkına gel.
At bakayım kardeşim.
Chatten Ebru yazıyorlar <laughs> sana.
<laughs>
Gel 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 kardeşim gel. Bir tane daha bu ulti. Bu sefer istediğin kadar kaç. Senin tuzağına düşmeyeceğim Farko. Beni duyuyor musun lan? Senin tuzağına bu sefer düşmeyeceğim.
Diyor musun kardeşim? Böyle mi diyorsun kardeşim?
O takıldım. Gel bakalım buraya. Lan ok tutturamıyorum. İnanılmaz incredible bir şey. Aha ne oldu? Bak lav koymaya çalışıyor. Fareyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İlker sen var ya sen.
<laughs>
Yemin ederim işin gücün troll. Allah çarpsın işin gücün troll ya.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika vurmasana.
Heh.
Bir saniye kankam.
Heh, heh. Söyle söyle. Söyle.
Bir saniye. Dur şuradan bir hilemi ayarlamam lazım kardeşim.
Söyle konuyu söyle.
Bir saniye.
Ayarladın mı hileni kardeşim? Bak orada tuz buz oluyordun.
Bir saniye. Hop bir dakika.
Tuz buz oluyordun da acıdım.
Hop tamam.
Hadi acıdım hadi hadi.
Şöyle bir kardeşim, bir saniye kardeşim. Şöyle tamamdır kardeşim, gel buraya.
Let's go Peter. Hadi. Arkadaşlar. Aha, koyamadın da ne oldu? Lavı koyamadığın zaman kardeşim böyle olur. Sana buradan öpücüklerimi yolluyorum.
<laughs>
Peki bir şey soracağım kankacığım sana bak şimdi.
Sor bakayım.
Burada acaba şey var mı böyle? Herkese vs atabileceğimiz bir yer var mı? Hani böyle eskiden PvP sunucularında olurdu ya, hatırlıyor musun? Böyle bir alana herkese girerdi.
Aynen Efe falan bir yere atlıyorduk böyle bodozlama.
Aynen. Burada var mı acaba?
Değil mi?
Şu takım kur var. PvP bot var. PvP bot kit düzenle maç tekrarı. Maç tekrarları falan varmış lan.
Nasıl lan?
Aa seninle attığımız maçı görebiliyorum.
Bakalım.
Bir daha izlemek istiyorum.
Son attığımız maç mı bu? 19.08, 19.14. Bir izleyeyim bakayım. Oha lan! Kanka maçımızın özetini izleyebiliyoruz.
Ciddi mi?
Harbi bak bir girsene bak şeye. Oradan en soldaki slottan bak bir.
Aa. Vallahi çok iyi he. Bayağı iyi.
Valla bunu güzel yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık.
Evet, bu bayağı iyi.
Bunu güzel düşünmüşler.
Bu bayağı iyi.
Arkadaşlar dediğim gibi siz de sunucuya gelip oynayabilirsiniz. Ben de VS falan atmak isterseniz sunucuya gelebilirsiniz. Ve aynı zamanda şeyi söylediğim gibi lütfen sunucuya geldiğinizde Erenay Tuncel'den geldik falan filan yazın ki havamız olsun. Şimdi ben şey yapmak istiyorum.
Değil mi kardeşim?
Buradan normal maça ama buradan normal maça insanlar da. Bir başkasıyla VS atayım bakayım. Gelsin.
At bakalım.
Build USG gelin. Sen sarmadın çünkü biliyor musun? Elin falan soğuk senin. Sarmadın. Bir de birisiyle.
<laughs> Gel lan gel.
<laughs>
Gel lan gel. Böyle mi diyorsun kardeşim? Gel lan.
Arkadaşlar makroyu çalıştıracak, çaktırmayın.
Terbiyesize bak.
Şimdi birisiyle hemen şuradan bir VS atalım.
<laughs>
Sonrasına bakarız tekrardan. İlker kardeşim çok istiyorsa bir kere daha onu yenebilirim yani. Kim gelmiş karşıma? Selin Çelik. Çok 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 selamlar bu arada buradan videoyu izliyorsa. Eğer şöyle arkadaş inşallah bana çaça çaça yapmaz.
Kardeşim çaça çaça yapacak. Öleceksin kardeşim.
Şu an beni lava oturttu da ben de onu lava oturttum.
Hadi bakalım.
Ya lava oturtmadım da bayağı vurdum ben ona. Lavdan daha çok ben vurdum resmen. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bırak kardeşim bırak.
İlker kanka ben bu videoya artı 1000 like istedim. Sen kaç like istiyorsun? Hadi bir like iste.
Kardeşim 1000 like diyorsan ben de 1200 like diyorum ve sözü kapatıyorum.
Hadi bakayım. Bak 1200 like olursa o zaman şöyle olsun. Bu videoya 1200 like gelirse bir dahaki böyle YouTuber 1 vs 1 videosunun içine bir tane premium kodu saklayacağım. Bak bu kadar.
Çok iyi kardeşim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu kadar. Bu kadar iddiada bulundum kardeşim. İlker kardeşim de Eskişehir'de gelirse artık onunla da bir şeyler yaparız.
<laughs> İnşallah.
Ve bu arkadaşı da güzel bir şekilde kestim. Kanka bugün böyle bir yok edilmezlik var üstünde. Onu fark ettin mi sen de?
Ya kardeşim sen bir oynamışsın ya burada.
Bugün bir tık birazcık videodan önce de oynadım bu arada. Öyle yani. O zaman bu video bu kadar olsun. Teşekkür ederim kankam geldiğin için.
Çok teşekkür ederim kardeşim beni aldığın için videona.
Ne demek ne demek. Yalnız arkadaşlar daha dişli bir YouTuber söylerseniz bundan sonraki videoda falan <laughs> diyormuşum. <laughs> Şaka yapıyorum şaka, çok iyisin kardeşim.
<laughs>
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Uykular haram oldu, gençliğim bahtalanda oldu. Ah çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler.